Merhaba, bugün hayvanlardan fili anlatacağım. Filler, karada yaşayan hayvanların en büyüğüdür. Afrika ve Asya kıtasında yaşarlar. Afrika filleri büyük kulakları ve iri gövdeleriyle Asya fillerinden ayırt edilir. Filler zamanlarının büyük bir kısmını beslenmeye ayırır. Ortalama yüz elli ve iki yüz kilogram yemek yerler. Filler otçul hayvanlardır. Filler hortumları yardımıyla beslenir. Hortumlarıyla yiyebileceklerini kavrar ve ağzına götürürler. Filler hortumları ile aynı zamanda su içer. Fillerin hortumunda yaklaşık seksen bin adet kas bulunur. Bu nedenle hortum sadece koku alma görevi değil, aynı zamanda bir silah, kol veya el görevi görür. Bu hortum bir karıncayı yerden alabilecek kadar hassastır. Fillerin koca kulakları adeta bir yelpaze görevi görür. Filler fazla ısınan vücutlarını serinletmek için kulaklarını sallarlar. Filler insanın duyamadığı bir ses frekansı sayesinde birbirleriyle haberleşirler. Buna sismik iletişim denir. Fillerin soyları tehlikededir. Bu durumun başlıca nedeni fillerin fil dişi denen ön dişlerinin oldukça değerli olmasıdır. Ne yazık ki filler dişleri için insanlar tarafından öldürülmektedir. Şaşırtıcı bilgiler. Filler arılardan korkarlar. Beyinleri yaklaşık beş kilodur. Bu nedenle dünyanın en büyük beyinli canlısıdır. Su kaynağına giden en kısa yolu hafızalarında tutabilecek kadar zekidirler. on kilometre uzaklıktaki sesleri dahi duyabilirler. Türü memeli. Beslenme şekli otçuldur. Uzunlukları iki buçuk metre ve üç buçuk metre arasındadır. Ağırlıkları dört bin ve yedi bin kilogramdır. Evi, yaşam alanları Afrika ve Asya'dır.